Hepinize aleyküm arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Minecraft'ta yapılan yapılarda yapılması gereken on tüyoyu sizlerle paylaşacağım. Lafı fazla uzatmadan abone ve like atmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle bir yapı yaptınız. Bu benim daha önce yapmış olduğum yapılardan bir tanesi zaten. O yüzden hazır yani. Atıyorum hani bir yapı yaptınız ve böyle arka tarafı ciddi anlamda, arkası sağ solu fark etmez. Ciddi anlamda düz, yani hani göze batıyor, hitap etmiyor. Bugün yani girintili çıkıntılı güzel durması için yapabileceğiniz on tane tüyoyu göstereceğim arkadaşlar. Yan tarafta mevcut zaten. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken ilk öncelikle hani ben size göstereceğim, isterseniz yapın. Benim yapılarımda yapmış olduğum en çok kullanmış olduğum şey arkadaşlar merdiven, çünkü ciddi anlamda çok fazla derecede şekil verebiliyorsunuz. Mesela çok e, bir basit bir örnek vereyim. Mesela bu şekilde, mesela gördüğünüz gibi tam altına mı koyduk? Aynen. Tam böyle, hatta bakın böyle de yapabilirsiniz, size kalmış ama bence böyle yapmak daha iyi durabilir. Şöyle göstereyim hemen. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar meşe kütüklerin olduğu taraflara bu şekilde şekillendirebilirsiniz. Bu tür güzel şekiller verebilirsiniz. Keza zaten hani bir sürü şeyler yapabilirsiniz. Mesela tam orta kısımdan çam basamaklarla tekrardan şekillendirebilirsiniz. Şu alt taraflarını fener koyabilirsiniz mesela. Bakın gördünüz değil mi? Ciddi anlamda yaptıkça geliyor zaten. Elinize oturuyor. Başka ne yapılabilir mesela? Şöyle ben size örnek gösteriyorum zaten. Mesela merdivenler zaten arkadaşlar evi şekillendiren şey merdivendir yani. Çok estetik ve güzel mimari duruyor şöyle görmüş olduğunuz gibi. Aynı şeyi yan tarafa da yapabilirsiniz. O sizin kendi evinize kalmış. Mesela bir de şöyle bir şey de yapılabilir mesela bakın. Gördünüz mü? Şöyle ciddi bir şekilde bakın çok iyi oluyor yani. Zaten hani mantık yürüterek de yapabileceğiniz bir şey arkadaşlar, zor değil. Yani şöyle bir şey oldu mesela, yani oldukça olur, böyle gitgide yükselebilir bu mesela. Onun haricinde ise arkadaşlar ışıklandırmaya da zaten e, şekillendirmenizin şekline mesela <clears throat> bunun altına fener koyulabiliyor mu? Koyulmaz herhalde değil mi? Şöyle yapabilirsiniz. Şöyle koyarsınız, bir tane de fener koyarsınız, hatta direkt koyulabiliyormuş. Yani ışıklandırma da zaten köşe yerlere, belli olan yerlere koyularak daha güzel ve daha estetik yapılar oluşturuluyor arkadaşlar. Şimdi ise buraya hemen kıralım. Bir diğer şeyimizi de size göstereceğim. Zaten kullandığımız en çok blok basamak. Yani tuzak kapısı çok kullanışlı değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim öncelikle. Çok nadir yerlerde kullanılır. En çok kullandığım şey zaten merdiven ve basamak. Arkadaşlar şimdi bir diğer şeyimiz ise açıkçası ee, daha basit ve daha sıradan olacak bu. Şöyle göstermek istiyorum.
Pardon. Hani tamamen doğaçlama yapıyorum ben şu an. Tamamen doğaçlama. Her şey doğaçlama gerçekleşiyor. Az önceki gösterdiğim mesela bu da ciddi anlamda güzel gözüküyor. Daha çok bu mesela Roma yapılarınız varsa, eğer eski yapılarınız varsa çok iyi oturur. Bakın gördünüz mü? Hatta bütün şeriti bununla kaplayabilirsiniz. Ciddi anlamda güzel gözüken bir estetik yapı oluşturuluyor. Ben e, şehir serisinde böyle bir yapımı yapmıştım arkadaşlar. Şöyle yapabilirsiniz. Ama tabii ki de bu biraz daha kaba duruyor mu? Evet, kaba duruyor. Daha çok büyük yapılarınız varsa onlarda daha kullanışlı olur. Hatta şöyle yapabilirsiniz. Bakın. Yok, bu değil, pardon. Pardon, özür diliyorum. Bakın böyle yapabilirsiniz. Alt tarafına koyabilirsiniz. Mesela altlarına fener koyabilirsiniz. Bakın yani oldu, geldikçe geliyor arkadaşlar yani. Şöyle fenerlerle destekleyebilirsiniz. Bunun üstüne de koyabilirsiniz hatta. Ya da şöyle de şuralarda şerit şeklinde çekebilir. Yani ciddi anlamda hani güzel duruyor. Bakın şöyle durduğum zaman, durduğum zaman mesela. Ciddi anlamda arkadaşlar yani merdiven olmazsa olmaz, öncelikle onu söyleyeyim. <clears throat> Bir yapı inşa ettiğinizi varsayalım. Merdivenlerle işte şeritlerinizde evin tam bitim yerinde, çatıda olsun, yer kısımda olsun fark etmeksizin ciddi anlamda güzel şeyler yapılabilir. Şimdi ise arkadaşlar cam kenarlarına gelelim. Genellikle oyuncuların en çok bildiği şey cam kenarlarına şöyle hani bir çerçevemiş gibi bir hava katabiliyor. Daha çok bu hani eski kaldı arkadaşlar ya, artık oyunun ciddi anlamda hani modernize olması gerekiyor. Artık çerçeve işleri bırakın. Size ben daha güzel, daha yeni şeyler göstereceğim. Öncelikle evinizin hatta ön tarafına geçelim. Bunu zaten az çok bilenler bilir. Bakın mesela ben geçen videoda ne yapmışım? Bakın gördünüz değil mi? Mesela asma katın tam kısımlarını şöyle merdiven koymuşum. Boşluklarını basamaklarla desteklemişim ve ciddi anlamda güzel ve minimalist duruyor yani. Ciddi anlamda güzel. Şimdi ise çerçeve kısımlarına şöyle gidelim arkadaşlar. Hani bana kalırsa hani bu tarz şeyler de yapılabilir tabii ki de. Mesela şöyle koydum. İlla da hani üst tarafın bitim kısmının yapılacak diye bir şey yok. Şöyle koydunuz mesela. Şöyle destekleyebilirsiniz. Atabiliyorum mesela. Şu şekilde koyabilirsiniz. Basamakları koyduğunuz yerler önemli zaten. Onun haricinde şöyle destekleyebilirsiniz veyahut da öncekisi gibi şöyle de koyabilirsiniz. Bakın. Biraz kaba duruyor ama evet. Ama yani Minecraft'ta elimizde gelen bunlar. Yetinmemiz gerekiyor arkadaşlar. Mesela bana kalırsa bu ciddi anlamda güzel durdu. Ciddi anlamda güzel durdu. Hatta ve hatta bunu tam orta şeritte yaparsanız daha güzel durabilir. Arkadaşlar bana kalırsa bu arada ee, bir modern bir bina yaptığınız zaman kendi dünyanızda kullanmanız gereken tek bir blok çeşidi var. O da zaten kuvars. Ama ve lakin köy tarzı bir ev yaptığınızda taş tuğla ve çam merdivenler ciddi anlamda güzel durabiliyor. Onu da söyleyeyim size. Kullandığınız blokta Ciddi anlamda önemli yani. Onun haricinde ise arkadaşlar bu şekilde yaptığınız, mesela buraya fener koyulabilir mi? Koyulabilir. Yani fener de koyabilirsiniz. Hani çok da abartmaya gerek yok. Mesela şöyle şeyler yapacaksınız. Mesela bu da güzel duruyor mu? Tabii. Hatta arkadaşlar az önce yaptığım, hatta size şöyle göstereyim. Bunun kaba duran hali bu. Ama bunu yani tam gördünüz arkadaşlar. Tamamen ciddi anlamda doğaçlama gerçekleşiyor her şey. Tam ön tarafımıza, arka tarafımıza geçelim. Bunu burada deneyeceğim çünkü. Şöyle mesela nasıl yapmıştık? Böyle yapmıştık değil mi? Bu kaba hali daha çok büyük yapılarda kullanabileceğiniz şey. Bu da küçük eviniz varsa yani bunun küçük hali. Bakın. Ya az önce tamamen doğaçlama yapmış olduğum bir şey. Güzel duruyor arkadaşlar şahsen. Hatta bunun üstüne fener bile koyulabilir herhalde değil mi? Yok, koyulmuyor. Yani ciddi anlamda ama bunun altına koyarsın. Ciddi anlamda o bu bir şey değil mi? Bu harbi harbi güzel durdu. Baksanıza. Çok iyi durmadı mı? Ya tamamen arkadaşlar hayal gücünüze kalmış bir şey, evinizin dış cephesini şekillendirmek. Yani az önce mesela ben şu an her şey doğaçlama yapıyorum. Hiçbir şey aklımda değil. Ciddi anlamda yani şöyle, hatta bunun tam tersini yapabilirsiniz. Bak bu güzel durdu gerçekten. Şöyle böyle de yapabilirsiniz. Bakın. Yani o size kalmış. Başka ne yapılabilir? Bu da yapılabilir. Bunu da yapmış mıydık? Bakın bu şekilde kullanılabilir. Bu da ciddi anlamda e, mesela burada ne yapmışım ben? Meşe kütüğüyle üst katın tavanını sert bir şekilde ayırmışım değil mi? Yani çok minimalist değil, daha çok hani keskin bir geçiş var. O keskin geçişi örtmek için şöyle bir şey kullanılabilir. Bu da güzel görünen, hani böyle kademe kademe geçişli olan daha iyi gösterebilir arkadaşlar. Hatta bunu şöyle de yapabiliriz lan. Şöyle dur bir dakika. Oo, oo, bir şey diyeyim yani, abartmıyorum, ciddi anlamda şu an her şey doğaçlama gerçekleşiyor arkadaşlar. Ama mesela bunu sen bu yapıda kullanamazsın. Çünkü ciddi anlamda kaba gösteriyor. Bunu sen daha çok böyle on beş yirmi katlı bir gökdelen yaptığın zaman güzel durabilir. Yani söyleyeyim. Mesela bunu burada kullanabilirsin. Bunu burada kullanabilirsin. Ama bu tarz bir evde bunu kullanamazsın. Onu söylemek istiyorum sayın arkadaşlarım. Tekrardan çerçeve, cam, cam kısımlarımıza gelelim. Şimdi arkadaşlar cam kısımları bana kalırsa şöyle şekillendirmeli dediğim bir şey yok. Ama şu anda doğaçlama bir şey yapacağım şahsen. Şöyle bir şey deniyoruz bakalım. Şöyle yaptık. Hatta beni boşluk bırakalım, yoksa kaba duracak biliyorum. Şöyle şu arayı da kapatalım. Hı, tamam mı? Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz mesela. Hepsini indirmeye gerek yok. Şöyle bakın, gördünüz mü? İyi duruyor yani. Şuradan bir blok eksik yapmışız, pardon. Şöyle ciddi anlamda mesela çerçeve kısımları, biraz ışığımı açayım daha rahat görün.
Evet. Mesela arkadaşlarım ciddi anlamda daha güzel gösterişli ve daha biraz kaba oldu mu? Bence evet. Ama bir bloğu bir blok ile şekillendirmek bu kadar kolay olamaz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Şu an en basit şekilli, şekliyle bu. Ciddi anlamda çerçeve kısımlarımızı güzel bir şekilde girintili çıkıntılı şekillendirmiş olduk. Şöyle fenerde koyabilsek iyi olacak aslında. Bir tane kırsak koyarız. Heh. Şöyle çerçeve kısımlarına yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bugün sizlerle birlikte bir yapı içerisinde yapmanız gereken on tüyoyu verdim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone ve like atmayı unutmayın. Bu tür videoların devamı için takipte kalın. Allah'a emanet. Bay bay.